Hayalet küpün ikinci katmanını e, yapacağız. Birinci katmanını bitirmiştik. İkinci katman şöyle şu kısım. Hemen başlayalım. Ee, burada da e, şöyle dikkatli bakacak olursak şimdi birinci merkezimiz burasıydı. Diğer merkezler ise şunlar. Bakın şunlar. Şöyle dikkatli bakacağız. Şunlar. Peki bu nereden başlayacağız? Çünkü bunlarda birazcık kayıklık var. Bu hayalet küpte aksis küp gibi e, tam yerine oturmuyor. Bu merkezlerde kaymalar var. Onu da şöyle bir ipucu verelim gene. Üçüncü ipucumuz oluyor herhalde. Şu tip yere bir bakın. Şu merkeze bakın. Bunun, e, bunlardan iki tane var. Bir tanesinin sağ tarafında paht var. Bir tanesinin ise sol tarafta var. Yani bu değil. Buna benzer diğerini bulalım. Bakın şu. Yani ben böyle yapıyorum. Buradan başlıyorum. Buradan başlıyorum derken bu benim baz alacağım yer oluyor. Şöyle diyelim. Bakın şimdi. Şunu şuraya getireceğim. Biraz karışık gibi gelebilir ama bu burada olacak arkadaşlar. Ama yönü böyle olmayacak. Bu merkez burada olacak. Hatta şöyle kayık olacak hep bunlar. Biraz sonra bunları düzelteceğiz. Bu burada olacak, bu da burada olacak. Şimdi bu dört merkezden e, oturan sadece şu merkez bakın. Bu direkt kendisi denk gelmiş, oturmuş şöyle. Şimdi ben mesela baştan bunu oturmam gerekiyor. E, baz alacağım dediğim nokta ise hani karıştırmayın diye. Buradan başlarsanız eğer ondan sonra ötekileri çözmeniz daha kolay oluyor. Bunu şu pat olanın e, dış tarafa gelmesi gerekiyor. Yani bunun tamamıyla şöyle yüz seksen derece dönmesi gerekiyor. Bunu ben nasıl yapacağım? Şöyle şimdi şöyle kaydırdım. Dikkatli bakalım. Şu merkeze aldım. Şöyle bakın. Şu ekseni aldım. Hatta öyle diyelim merkezi. Şu ekseni aldım. Çeviriyorum. yüz seksen derece çevirdim. Aşağıya indirdim. Şimdi bunu şurasını döndürecektim ya ben. Onu döndürüyorum. Bakın yüz seksen derece döndürdüm. Tekrardan bunu eski haline getirdim. Ve yerine oturtturdum. Şimdi böyle baktığınız zaman sanki olmamış gibi görünüyor ama bunun gerçekteki yeri şöyle. Şöyle bakın. Şöyle, sadece şuraya çok dikkatli bakacak olursanız tam dümdüz. Şimdi bunu yapalım. Bu da e, bakın iki tane var şöyle düz yer. Bir tarafı da böyle pahtlı. Şu taraf yani yüz seksen derece dönecek olması gerekiyor bunun da. Pahtlı değil de böyle düz yer geçmesi gerekiyor şuraya. Onu nasıl yapacağız? Gene böyle aldım. Şu ekseni aldım şu merkeze. Çeviriyorum. Aşağı indiriyorum.
Şimdi bunu yüz seksen derece çevirdim. Tekrardan eski haline getirdim ve yerine koydum. Bakın şimdi. Bu da tam oturdu. Burası oturdu. Burası zaten e, denk geldi de şimdi sıra burada. Bu da e, bakın pahtlı. Bu sefer pahtlıyı bu tarafa oturtacağım. Onu hemen yapalım. Şöyle aldım. Merkeze ekseni aldım. Çevirdim. Aşağı indirdim. Şunu döndürüyorum şimdi. Tekrardan aldım. Getirdim. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi biz ee, neleri yaptık diyecek olursak Rubik küplerden bahsediyoruz ya. Şunları yaptık aslında. Hani şuraları eşitlememiz vardı ya bizim. Hani biz e, şöyle yapıyorduk ya, şöyle gösterdim bakın. Yani turuncu turuncuyla eşleşiyordu. İşte yeşil yeşille, efendim kırmızı kırmızı, mavi mavi. Burası da bu şekildeydi. Biz şu anda bunu gerçekleştirmiş olduk. Hani kulaklarını yaptık ya da öyle diyelim artık. Böyle kulaklarını yaptık. Şimdi ise artık şunları yapacağız. Şu kısımlarını yapacağız bakın. Dikkatli bakalım şöyle. Şunları yapacağız. İkinci katmanımız da bitecek. Onlar şunlar. Bizim hayalet küpümüzdekiler şunlar. Şimdi şöyle düz tutalım gene. Buraya gelecek olan parçadan başlayabiliriz. Buraya gelecek olan parça şu parça bakın. Şöyle tip parça daha doğrusu. Ama bu mu değil mi ona bakacağız. Ee, bunlardan iki tane var. Bir de bakın şurada. Bir de e, bu taraflara gelecek olan parçalar var. Onlar da şunlardan. Yani biraz karışık aldı galiba ama şu, şu, şu ve şu parçalar bizim kenar parçalarımız. Şimdi bir tarafından başlayalım. Nereden başlayalım? Şuradan başlayabiliriz. Şu parça nereye gelecek? Ona bir bakalım. Bu parça bakın şuraya gelmesi gerekiyor. Bu parçanın buraya gelmesi için yapacağımız hareketi göstereceğim. Ama başlangıçta şunu lazım. Şunu şöyle bir ok gibi, hani sivri tarafı neresi? Şurası diyecek olursak bunu sağ tarafa aktaracağım. Yani öyle bir kuralımız var. Bu da yine bizim e, ipucumuz olsun. Kaçıncı ipucu olduğunu artık ben de hatırlamıyorum. Dördüncü ipucu herhalde. Eğer sivri taraf bu tip yalnız. Sivri tarafsa bunu biz sağ tarafa atış yap- yaparak e, yerine oturma işlemini yapacağız. Şimdi bakın. Şu merkeze buraya getirdim. Bu da burada olsun. Buraya geçireceğim ben bunu. Bunu bir ileri götürüyorum.
Şöyle yukarı çevirdim. Pardon, şöyle getireceğim. Bunu bu tarafa çevirdim. Aşağıya indim. Böyle getirdim. Bunu aldım. Şöyle getirdim. Yerine oturtturdum. Bu birazcık karışık gelebilir arkadaşlar. E, videoyu ağır ağır seyrede seyrede yaparsanız yalnız öğrenebilirsiniz. Bakın çok dikkatli bakın. Şöyle geldiği zaman buranın oturduğunu görebiliyor musunuz? Önemli olan bu. Yani burayı tam bu şekilde oturması gerekiyor. Bunu yaptık. Şimdi mesela başka bir tane yapalım. Şurası var. Şu parça benim şuraya oturması gerekiyor. Hemen getirelim. Bu parçanın buraya oturması gerekiyor. Bunun da sivri tarafı aşağıda. Aşağıdaysa bu gene sağ tarafa kaydırarak yapacağım. Gene bunu buraya kayд-, şey, e, getirdim. Eksene getirdim. Bunu da buraya getirdim. Şimdi bunu sağ tarafa kaydırıyorum. Buraya yukarı aldım. Buraya kaydırdım. Geri çevirdim. Bunu bir tam bir algoritma yoktur. Aldım parçayı buraya getirdim. Şimdi burası sanki böyle oturmuyormuş gibi görüntüsü var ama kayıklık olduğu için o. Tekrardan bakın şöyle geldiği zaman bunun buraya tam oturduğunu anlayabilirsiniz. Yani biz şu anda ne yaptık? İki tanesini hallettik. Şimdi bir burası var, bir de burası var. Buraya gelecek olan parça şu. Hemen şöyle kenara getirelim o da. Bu da aşağıda. Bu da gene sağ tarafa kaydırmayla yapacağız. Eksene gene şöyle kaydırdım. Şunu da şuraya kaydırayım. Şöyle dikkatli bakın. Şimdi bunu bir ileri götürdüm. Yukarı çıkarttım. Tekrar aşağıya indirdim. Şimdi alacağım o parçayı yerine oturtacağım. Evet, o da tamam. Bakın. Üç parçamız oldu. Sadece şu parçamız kaldı. O parçamız da şu parçamız gene yukarıya doğru bakıyor. Eğer yukarı doğru bakıyorsa gene bu da sağ tarafa kaydırma yoluyla yapacağız. Eğer bunların yönü ters olsaydı sola kaydırma yöntemiyle yapacaktık. Ama e, siz yanlışla gene sağ yön ya sağ kaydırma yöntemiyle yaparsanız sadece döndürme işlemi yaparsınız. Birazcık yani iki hamleyi uzatmış olursunuz. Çok da büyük bir şey fark etmez.
Ee, şimdi onu yapalım hemen. Şunu getirdim. Ekseni kaydırdım. Şunu şuraya kaydırdım. İleri götürdüm. Bunu bu tarafa kaydırdım. Geri getirdim. Parçayı tutup geri yerine koyacağım. Evet. Şimdi şöyle gösterelim. Yani şurayı görmeyin. Bakın şuraya bakın şöyle. Biz ikinci katmanı da yapmış olduk. Şurası Rubik küplerdeki şunu yaptık yani. Şurası birinci katmanda, şunlar ikinci katmanda. Ne kaldı? Şu üst. Şimdi üst katmanı yapacağız. Bundan sonraki videomuzda şu üst katmanın çözümünü gerçekleştireceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.